Selam herkese sevgili Silkroad severler. Bu videoda sizlerle beraber şu Silkroad Online Mobile Origin'i nasıl tuşla oynayabiliriz? Yani klavye üzerinden nasıl oynayabiliriz? İşte sadece bir mouse'la tıklama veya işte şu özellikle hareket kısmını şöyle sürükleme. Kendim hatta şöyle alayım, pardon. Şöyle daha rahat görünecektir. İşte şu özellikle şu hareket işini şunla yapmama durumunu nasıl yapacağız? Bundan bahsedeceğim. Lafı fazla uzatmayalım. Hadi videoya başlayalım. Şimdi ben oyunu BlueStack uygulaması üzerinden oynuyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu BlueStack bize şey imkanı veriyor. Bir tuşla oynama imkanı veriyor. Şu BlueStack'in yan ayarları üzerinden şurada gördüğünüz gibi bir klavye işareti var. Bu klavye işaretine bastığınızda oyun kontrolleri diye bir kısım var. Bunun altında kontrol editör var. Bu kontrol editöre tıkladığınızda size gördüğünüz gibi birçok tuş yapılandırması veriyor. Şurada ben şöyle yapayım mesela. Şunların hepsini kaldırayım. Sıfırdan beraber yapılandıralım. Şimdi bunda bu ayarlar sizde böyle sıfır bir şekilde gelecek. Düzenlemek istediğim şeyler vardı. Hani beraber de açıkçası düzenleyelim istiyorum. Şimdi öncelikle hareket kısmı. Hareket kısmı önemli. Zaten bunun direkt MobaPad kısmı var. Yok, özür dilerim, D-pad'den yapıyorduk. Özür dilerim. Şu D-pad kısmı var. D-pad aslında bu tarzda mobil oyunlarda bu şeyleri hareket ettirmek için hazır verilen bir şey kısım. Bunu bu şeyin üstüne neydi? Hareket etme yerinin üstüne doğrudan koyduğunuzda tuşlar otomatik olarak istediğiniz gibi atayabilirsiniz ama klasik WASD en hani açıkçası düzgün çalışandır açıkçası. Şöyle bir kaydet diyelim. Ondan sonra kontrol editörü de değişiklikleri kaydet. Bakın şu anda gördüğünüz gibi WASD yaptığımda karakteri bu şekilde oynatabiliyorum. Şu an diğer hiçbir tuş yapılandırması yapılı değil. Tekrar bunu açtığımızda bence en yine önemli kısımlardan bir tanesi şu skill'leri hareket ettirme. Skill'leri hareket ettirmek için noktaya dokun kısmı veya doğrudan işte ekranda tuş atamak istediğiniz yerin üstüne bir tane tıkladığınızda gördüğünüz gibi buton yeri açılıyor. Buraya işte 1 diyelim, 2 diyelim, 3 diyelim, 4 diyelim, 5, 6, 7 ve 8. Bundan sonra şimdi bu tuşa bastığınızda ekranın tam burasına şey yapıyor. Sanki dokunmatik ekrana dokunuyormuşsunuz gibi bir klik yapıyor. Şu auto attack kısmını ben space'e atıyorum. Şu değiştirme kısmını ne yapalım? B yapalım.
Auto target'ı R yapıyorum. Bot başlatmayı da F yapıyorum. Atıyorum tam burada pot basmak için yapabilirsiniz. Mesela işte 0 9 diyelim buna. Vigor basmak için X diyelim. Hani kritik durumlarda. Şeyde de Universal Pill basmak istediğinizde de neye basabiliriz? Mesela Heal olsun, H olsun. Bunları yaptığınızda zaten buranın üzerine doğrudan tıklayarak ilerletebiliyorsunuz. Bunu herhangi bir şekilde yapabilirsiniz. Mesela işte Zerk var. Zerk'i açmak için taba buradan tıkladığınızda artık taba bastığımızda doğrudan Zerk'i açacaktır. Mesela işte şu anda şöyle botu bir F'ye basayım. Durdurdum. Space'e bastığımda doğrudan atak yapmaya başlıyor. 1'e bastığımda el yakmayı yaktı. 2'ye bastığımda şeyi, bakın 3'e bastığımda sürekli o nuke hareket ediyor. İşte ne demiştik? B'ye bastığımızda skill kısmı değişiyor. R'ye bastığımızda auto target yapıyor. Güzel. Şu anda 9 işte 0 boş ama yani hash kısmı bu ama skill kısmı boş olduğu için bunu yaptık. Ondan sonra bir de tab'da da zerk. Aynen tab'a bastığımızda da zerk yapıyor. F'ye bastığımızda da tekrar otomatik olarak bota başlatmış oluyor. Bu da ayarlamasını tamamladık. Yine kontrol editöre geliyoruz. Bence diğer noktadan bir tanesi şu yakınlaştırıp uzaklaştırma mevzusu. Şimdi ben onun için kendimi buraya alacağım. Şimdi biz yakınlaştırıp uzaklaştırmayı haritanın yani şuralarda böyle boş bir kısmında yapıyoruz. Şurada gördüğünüz gibi yakınlaştırma ve uzaklaştırma var. Bunu alıyoruz. Bence bunu birazcık küçültülmeli. Şöyle küçük, herhangi bir yere, boş bir yere uzaklaştırmak istediğiniz tuşla yakınlaştırmak istediğiniz tuşu. Uzaklaştırmak istediğimde E'ye, yakınlaştırmak istediğimde C'ye basayım. Tamamdır. Bunu da kaydettiğimizde tam ekran yapalım. Gördüğünüz gibi C'ye basıyorum uzaklaşıyor. R'ye basıyorum yakınlaşıyor. Tekrar şöyle bir F'ye basayım. Gördüğünüz gibi artık tuşu da kendim tekrar şöyle alayım. Yakınlaştırıp uzaklaştırmayı da otomatik hale getirdik. Yani bu sayede aslında şöyle mouse'la bir yere tıklamalar yerine daha böyle bir oynanabilir halde şu F'yi kapatayım mesela işte. Tabii şeyde hareket etme sağ tuş değil. Hani sol tuşlu olduğu için işte R'ye bastım. 1 2 3 1 2 3 1 2 3 yaptım. Tekrar R'ye bastım. 1 2 3 1 2 3. Yakında gene tıklamıyorsun. Yapıyorum. Oynarken mesela bir savaş esnasındayım. Yakınlaştırıp uzaklaştırmak istiyorum karakteri.
Niye düzgün bir şekilde çalışmadı? Bir ona bakıyorum şu anda. Pardon. R'ye basıyormuşum. Özür dilerim. E ve C. Düzgün bir şekilde bu da artık çalışıyor. Ya bu sayede aslında tuşları da kendi açınızdan da özelleştirerek bunu daha böyle bir mobil oyundan ziyade şey haline getirebilirsiniz. Sanki böyle bir bilgisayar oyunu oynuyormuş havasına getirme imkanınız olmuş oluyor. Hiçbir şekilde mouse sadece artık şey için, bizim için olmuş oldu. Şimdi göreve doğru gidelim. Ya BlueStack üzerinden bu dedim ayarlarla beraber atıyorum tamamen inventory için şuraya I'ya basarsınız. I'ya basınca yapalım mesela. Yani kontrol editör. Mesela işte karakter ekranı için C'ye. Ondan sonra işte yani tamam, yani oyundaki, yani şeydeki bilgisayar oyundaki yapılandırmayı burada kendi isteğiniz üzerine istediğiniz gibi yapılandırabiliyorsunuz. Nasıl öldüm lan? Ne ara öldüm? Neyse dur. Oraya ne ara gittin, ne ara öldün arkadaş. Bakın mesela bu bir bug. Ben loading ekranındayken karakterler bana vurup, yani yaratıklar bana vurmaya devam edebiliyor. Şu an içinde pot yoktu. O da ayrı bir konu da. Hadi be kardeşim. Gamepad ayarlaması falan da varmış lan. Bunu bilmiyordum. Gamepad'e göre ayarlayabiliyor olmak. Gamepad de ilginç olabilir. Inventory'e I diyelim. I'ya bastığımızda kaydet. Çık. I'ya bastık. Gördüğünüz gibi bu şey yaptı. Tekrar burada bu olduğu için yani şu anda o butona değil de o ekranın o noktasına bastığı için mesela o noktasında gold kısmı var, şu var. Şuraya tekrar basıyor I'da ama hiç yoktan bunu açabiliyoruz. Karakter ekranı şuna bastığımızda mesela şuna da C verelim. Ana ekrandayken şuraya C verelim. Ha yok, C'yi uzaklaştırmaya vermiştik ama değil mi? E ve C demiştik. Biz bunu V ve C'ye B ve E'ye atalım. Şöyle daha güzel olur. Kaydet diyeyim. Artık C'ye bas. Yok. Ne kaydetmedim lan? Tamam. Ha pardon, C'ye basmamışım. B'ye basıyormuşum. Aynen. Karakter ekranına geldi. Aslında oraya da ESC verebiliriz ama mesela şurada falan başka bir şey tıkladığımızda oralardan mı geri gidiyoruz?
Aslında evet, şuraya da bir escape verebiliriz aslında. Şöyle yapalım bir. Mesela aynen mailde falan da genelde escape oluyor. Dur şöyle yapalım. Yine kontrol editör. Ben şuraya gel. ESC. Niye escape yapamıyoruz? Escape tuşu yok sanırım. F1 yapabiliyoruz ama. ESC yok. CTRL ESC desek olmuyor. N ESC desek yine olmuyor. O da mesela alt diyelim. Atıyorum tamam. O zaman nasıl olacak bir bakalım. Alta bastığımda da bunu kapatıyor. Yani C'ye bastım, yaptım. Alta bastım, bunu kapattı. Yani escape olması daha iyi de büyük de escape'i BlueStacks'in kendisi kullandığı için C yaptık. Ha, dur, pardon, doğru, escape'i kendi kullanıyor. Onun yerine alt yaptığımızda bunu kapattı. Inventory I yaptık. Yine alta bastığımızda kapattı. Ha, güzel de oldu aslında biraz daha. Yani mesela petlere falan da atayabiliriz. İşte pet'in bir şeyini tıkladığımızda bu pet'e gelsin. Buna tıklayınca buna gelsin vesaire. Ya bu tarzda kendiniz özelleştirdiğiniz bir ekran ayarlarını gerçekleştirebilirsiniz. Hiç yoktan bu söylediğim şekilde birçok noktada klavye tuşlarıyla oynanabilir hale getirebiliyorsunuz. Hep escape'e gidiyor elim. Alta basmamız lazım da. Ha, karakterde C'ye basınca yine oraya gidiyor. Olsun. Yani C'ye basınca yine kapatıyor burayı. Aslında oraya birden fazla tuş atanabilir ha. Hani tekrar böyle C'ye bastım, C'ye kapattım, I'ya bastım, I'ya basınca tekrar kapatmalı falan da yapılabilir. O da güzelmiş aslında. Dur bir de öyle deneyelim. Buraya alt değil de mesela. Zaten C burada var. Yine ben buraya bir tane de I vereyim. I hem oraya açsın hem bunu yapsın. Yani maksat o karakter ekranında şey yapabilmek. Neydi? Aç kapayı yapabilmek. I'ya bastım, I'ya bastım. Ha, I'ya bastım hem kapatıyor hem şeyi açıyor. Tamam, iki yerde bastığı için öyle oluyor. Ama C'ye bastım aslında cancel gibi de C'yi de kullanabiliyoruz. O da güzel. Yani inventory I'ya, I değil. Yani inventory'e bastım. C'ye basınca yine kapatıyor. Aslında orada alta çok ihtiyacımız yokmuş. Boşuna tuş kalabalığı yapmanın bir alemi yok burada. Bunu kaydet. Şu fare tekerleğiyle aslında şöyle yapılabilir mi? Dur bir şey gel. Şu bakayım. Şu fare tekerleğiyle bunu yapabilir miyiz? Denemedim daha önce ama. Yok. Fare tekerleği kendi kullanıyor. Şurada ama burada Bilemiyoruz. Farenin tekerleği. Orta tuşa bastığımızda. Ha, mouse tekerleği yukarı. Mouse tekerleği aşağı. Aa dur. Bekle, ben bunu daha önce yapamamıştım. Kapat bakayım. Yok. Oyunun kendi şeyinde şu kamera ayarlarında bu aşağı yukarı gitme olduğu için. Dur bakayım. Bunun bir ayarlamasını yapabilir miyiz? Settings. Grafik. Grafik. View. Distance. Rotation. Mesela bunu düz 2D görüntü yaptığımızda bu hiç hareket etmiyor. 3D görüntü yaptığımızda bunu oynatabiliyoruz ama aşağı yukarı oynatamıyoruz. Bunu yaptığımızda bunu yapıyor. Bunu mouse'la yapıyor. Ya bunun ayarını büyük de oyuna koymamışlar. Değil mi? Aynen. Mesela rotation sensitivity diyor. Aynen. Yani büyük de bu tuş ayarları falan getirirlerse bu oyunda, yani kendi oyun içerisindeki tuş ayarlarına getirirlerse bu dediğim şeyde çalışabilir. Ama bu şu anda çalışmıyor. Biz bunu ne yapmıştık? Bak. E ile E C mi yaptık? C değil V yaptık. Tamam, V, V. Tamam, V ve E düzgün bir şekilde çalışıyor. Tamam, bu tuş yapılandırması beraber aslında gördüğünüz gibi oyunun birçok noktasında, ama C'ye basıyorum hep sürekli. Yani kendi elinizin rahatlığına göre, alıştığı şekle göre aslında şey yapabilirsiniz. C'ye bastığımızda karakter ekranı açılıyor. I'ya bastığımızda inventory açılıyor. C'ye basınca yine kapatıyor bunu. Space'e bastığımızda atak yapıyor. R'ye bastığımızda en yakındaki şeyi seçiyor. B'ye bastığımızda botu başlatıyor. Ondan sonra H'ye bastığımızda tamam, şu anda şey olmadı. Burası içinde C'ye bas. Aa, C'ye basınca yine şey yaptı. Dur bakayım bir saniye. Bu güzel bir şey. 9 dedik. Dur pardon, 0 dedik. Buna bastık. C'ye basınca aslında C birazcık cancel gibi olmuş. Bakayım mesela işte mailbox açınca da C'ye basınca yok. Buraya tıklaması lazım normalde. Mailbox'ı tıklamadı mesela. Mailbox'ı tam oraya denk gelmedi büyük bir ihtimal. Şu C'yi şuraya alırsak sanırım o dediğimizde olacak. Şuraya alırsam eğer Mailbox C'ye bastım, kapattı. Buna geldim. Store'a geldim. C'ye basınca kapattı. Premium Shop'a geldim. C'ye basınca kapattı. Bunlar da kapatmıyor. Evet, C burada. Bir tek bunlar da işe yaramıyor ama diğerlerinde C büyük bir ihtimal işe yaradı. Hani ana ekranda C'ye basarsan karaktere geliyor. Geri kalan bütün her şeyde bir nevi cancel görevi de görüyor C butonu. Tamam, güzel oldu gayet. Bu veya buna benzer bir şekilde tuş yapılandırmasını kendiniz de yapabilirsiniz. Tamamen kendi özelleştireceğiniz bir yapı. Benim şimdilik anlatacaklarım bu kadardı. Bu sayede şeyi neydi? Silkroad Online Mobile'i tuşlarla da rahatlıkla oynayabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
No! No!